Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. on on altı Kasım iki bin yirmi beş haftası. Kozmik takvim bolluğunuz için ana tarihler. Sevgili Boğa Burcu, on on altı Kasım haftasına girerken evrenin güçlü titreşimleri sana sessiz ama derin bir mesaj gönderiyor. Şimdi, birikimlerinin meyvesini toplama ve bolluğun gerçek tanımını yeniden yazma zamanı. Bu hafta gökyüzü, sabırla inşa ettiğin temelleri büyütmek, seni uzun süredir beklediğin istikrar ve zenginlik enerjisiyle buluşturmak için hizalanıyor. Evrenin kozmik takvimi artık senin lehine çalışıyor ve kaderin bu hafta doğru zamanda, doğru yerde olma enerjisini sunuyor. Kasım ortası, hem içsel huzurun hem de maddi güvenliğin yeniden dengelendiği bir döneme işaret ediyor. Boğa burcu olarak senin doğanda sabır, süreklilik, kararlılık ve güzelliğe duyulan derin bir saygı vardır. Bu hafta gökyüzü tam da bu özelliklerini ödüllendirmeye geliyor. Venüs'ün uyumlu hareketi sayesinde yaşamın her alanında, özellikle de finansal, duygusal ve profesyonel konularda huzurla büyüyen bir istikrar enerjisi hakim olacak. Evren sanki sana şöyle fısıldıyor. Artık güvende hissettiğin yer, sadece maddi dünyada değil, kalbinin merkezinde. Küresel düzeyde ise bu hafta ekonomik dönüşüm, finansal denge ve kaynak paylaşımı temaları ön planda olacak. Dünya genelinde yaşanan dalgalanmalar, senin burcun için aslında bir fırsata dönüşüyor. Çünkü boğa, maddi dünyayı en iyi yöneten, sabırlı planlamayla krizi fırsata çevirebilen burçlardan biridir. Bu nedenle bu haftanın kozmik mesajı senin için çok net. Kaosun içinden düzen, belirsizliğin içinden bolluk doğacak. Haftanın ilk günlerinde Ay ve Jüpiter'in etkileşimi sana içsel güven, genişleme ve fırsat enerjisi getiriyor. Uzun süredir üzerinde çalıştığın bir hedefin somut sonuçlarını görebilirsin. Bu dönem, finansal anlaşmalar, yatırım planları, gayrimenkul alımları veya kazanç artışıyla bağlantılı yeni kapıların açılma zamanı. Ancak bu kazanç sadece parayla sınırlı değil, aynı zamanda değer bilinci kazancıdır. Yani evren senden artık yalnızca sahip olduklarını korumanı değil, gerçek değerini fark etmeni istiyor. Hafta ortasında Merkür ve Plüton arasındaki enerji akışı, iletişim ve karar alma süreçlerinde seni derinleştiriyor. Artık yüzeydeki gürültüye değil, özdeki gerçeğe odaklanma zamanı. Özellikle kariyer alanında veya uzun vadeli maddi planlarda içgörün çok güçlü olacak. Bu nedenle bu haftayı sezgilerini ciddiye alarak geçirmen, seni bolluğa taşıyacak en önemli anahtar olacak.
Unutma sevgili boğa, bazen zenginlik, dış dünyayı değiştirmekle değil, bakış açını dönüştürmekle başlar. Küresel ölçekte enerji sistemlerinde, üretim alanlarında, doğa ve tarımla ilgili konularda önemli değişimlerin işaretleri de bu hafta belirginleşebilir. Senin doğayla olan doğal bağın, bu değişimlerin enerjisini en dengeli şekilde yönetmene yardımcı olacak. Bu dönem ayrıca sürdürülebilirlik, doğa ile uyumlu yaşam ve kalıcı refah kavramlarını hayatının merkezine yerleştirmeni sağlayabilir. Hafta sonuna doğru Venüs'ün güçlü açısı, yaşamına duygusal anlamda da da yumuşak bir huzur getiriyor. Aşk, sevgi, bağlılık ve güven konuları ön planda olacak. Bu enerji, seni sadece bir ilişki içinde değil, yaşamın tamamında daha derin bir sevgi frekansına taşıyor. Çünkü gerçek bolluk, sevgiyle birleştiğinde kalıcı olur. Bu yüzden gökyüzü sana fısıldıyor. Kendine değer verdiğinde, hayat da sana değer vermeye başlar. Sevgili Boğa, on on altı Kasım haftası senin için hem içsel hem dışsal refahın kapılarını açıyor. Artık korkular yerine güven, endişe yerine inançla hareket etme zamanı. Kozmik takvimde senin sayfan, bolluk bilinci başlığıyla yeniden yazılıyor. Evren sana diyor ki, sabit kaldığın yer değil, inandığın yön seni zenginleştirir. Bu hafta, sabrın emeğe, emeğin kazanca, kazancın huzura dönüşüyor. Evrenin ritmi senin kalp atışlarınla aynı frekansta. Şimdi tek yapman gereken, bu ritme güvenmek ve kendi bolluğuna adım atmak. on on altı Kasım iki bin yirmi beş haftası Boğa Burcu. Bolluğunuz için anahtar tarihler. Sevgili Boğa burçları, Kasım ayının ikinci haftasına adım atarken, gökyüzü sizin için sadece bir haftalık bir zaman dilimini değil, aynı zamanda yılın en güçlü dönüşüm portallarından birini aralıyor. Bu hafta, bolluğunuzun kapısını açan anahtar tarihleri size birer birer sunacak. Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki yolculuğu, ilişkilerinizde tutkuyu, Mars'ın Oğlak Burcu'na doğru ilerleyişi ise kariyerinizde kalıcılığı ve stratejik hamleleri gündeme getiriyor. Bu hafta Boğa Burcu için temel tema, maddi güvenlik ve duygusal derinlik arasında denge kurmak. Bir yandan kalbinizin derinliklerinden gelen sevgi, bağlılık ve aidiyet arayışı sizi yönlendirirken, diğer yandan maddi refah, istikrar ve bolluk enerjisi sizi eyleme çağırıyor. Gökyüzü, artık içsel potansiyelini gerçeğe dönüştür diyor. Bu yorumda sizin için iş, kariyer, aşk, sağlık ve yaşam döngülerinizdeki astrolojik etkileri derinlemesine inceleyeceğiz. Ve en önemlisi, bolluğunuzu aktive edecek anahtar tarihleri tek tek açıklayacağız. İş ve kariyer, gücünüzü stratejiyle birleştirin.
Bu hafta Boğa burcu için iş hayatı sahnesi yoğun, hareketli ve fırsatlarla dolu. Mars ve Plüton arasındaki etkileşim, sizi iş dünyasında stratejik düşünmeye davet ediyor. Belki uzun süredir ertelediğiniz bir proje, sunum ya da maddi yatırım gündeme gelebilir. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız, on on iki Kasım tarihleri arası iş anlaşmaları ve finansal görüşmeler için oldukça elverişli. Gökyüzü, özellikle Salı günü saat on dört sıfır sıfır on sekiz sıfır sıfır arasında güçlü bir odaklanma enerjisi veriyor. Yöneticiler veya takım liderleri için bu hafta vizyon belirleme haftası. Sizin liderliğinizde bir ekip yeniden yapılandırılabilir veya yeni bir iş modeli oluşturulabilir. Eğer uzun süredir iş arayan bir boğa iseniz, on dört Kasım Cuma civarı gelen bir teklif geleceğinizin yönünü değiştirebilir. Bu hafta Neptün'ün Balık burcundaki yumuşak açısı, hayallerinizi somutlaştırmanızı kolaylaştırıyor. Ancak, hayalperest davranmak yerine sağlam temellere dayalı planlar yapmalısınız. Mali durum ve bolluk. Anahtar tarihleriniz on bir ve on beş Kasım. Finansal alanda haftanın anahtar kelimesi köklenmek. Yani kazandığınız parayı kalıcı bir güvenceye dönüştürmek. Güneş ve Uranüs karşıtlığı sayesinde para akışınızda aniden beklenmedik bir gelişme olabilir. Bu bir prim, geri ödeme ya da sürpriz kazanç şeklinde gelebilir. on bir Kasım, Venüs'ün Akrep'teki konumu ve Ay'ın Boğa'daki geçişi, bolluk kapısı enerjisini aktive ediyor. Bu tarihte sezgisel olarak bir yatırım fırsatını fark edebilirsiniz. on beş Kasım, Jüpiter'in Plüton'la uyumlu açısı büyük fırsatları destekliyor. Özellikle gayrimenkul, sanat, güzellik, tarım, doğal ürünler veya yatırım piyasalarında kazanç sağlayabilirsiniz. Bolluk ritüeli önerisi. Bu hafta bir deftere bolluk günlüğü başlatın. Her gün size gelen küçük ya da büyük tüm kazançları yazın. Evrene şükran enerjisi göndermek, Jüpiter'in bereket enerjisini daha hızlı çekmenizi sağlar. Aşk ve ilişkiler, derin bağlanma, gerçek tutku. Aşk hayatınız bu hafta derin duygusal bağlarla yeniden şekilleniyor. Venüs, Neptün uyumlu açısı, romantik ve ruhsal bağların güçleneceğini vurguluyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, bu hafta partnerinizle geçmişte bastırdığınız duyguları konuşabilir, birbirinizi yeniden keşfedebilirsiniz. on on üç Kasım arası, duygusal yakınlaşmaların en yüksek enerjide olduğu zaman dilimi. Bu günlerde, kalbinizle düşündüğünüz her şey daha kolay tezahür eder. Bekar bir boğa iseniz, on altı Kasım civarında karşınıza çıkacak biri hayatınızın yönünü değiştirebilir. Bu kişi size güven, huzur ve aynı zamanda güçlü bir duygusal çekim hissettirebilir. Ancak, Venüs'ün akrepte olması, ilişkilerde gizlilik temalarını da ön plana çıkarır. Bu nedenle sezgilerinize güvenin. Her şeyin dış görünüşüne değil, içsel uyuma odaklanın. Bu hafta aşkın size öğreteceği şey, gerçek sevgi, sahip olmaktan değil, paylaşmaktan doğar. Sağlık ve ruh hali, bedeninize şefkat, ruhunuza huzur. Boğa burcu olarak bedeniniz dünyadaki evinizdir. Kasım ortasında gelen enerjiler, bedensel yorgunluk, omuz ve boyun gerginliğini, sindirim hassasiyeti gibi etkileri artırabilir. Özellikle on bir on iki Kasım civarında uyku düzeninize dikkat edin. Doğa ile temas, toprak enerjisiyle yeniden dengeye gelmenizi sağlar. Bu hafta sabah yürüyüşleri, hafif dans egzersizleri veya doğa temalı meditasyonlar ruh halinizi toparlar. Spiritüel olarak ise sezgileriniz çok güçlü. Rüyalarınız bu hafta mesaj taşıyor olabilir. Rüyalarınızda gördüğünüz sembolleri not alın. Çünkü bollukla ilgili işaretler bu sembollerin içinde gizli. Küresel değişim enerjileri ve sizin etkiniz. Bu hafta kolektif olarak dünya ekonomisi, doğa kaynakları ve teknolojiyle ilgili haberlerde ani dalgalanmalar görebiliriz. Boğa burcu olarak bu değişimlerin ortasında istikrar enerjisini temsil ediyorsunuz. Gökyüzü sizden panik değil, planla hareket etmeni istiyor. Eğer finans, tasarım, üretim ya da doğa temalı bir sektörde çalışıyorsanız, bu dönemde fikirleriniz fark yaratabilir. Özellikle on dört Kasım civarı küresel sistemin dönüşümünü sembolize eden bir olay, sizin içsel farkındalığınızı artırabilir. Bu enerjiyi kişisel güce dönüştürün. Bolluk ve refah için anahtar tarihler. on Kasım, duygusal yenilenme ve içsel vizyon günü. on bir Kasım, maddi fırsat, sezgisel yatırım ve şükran enerjisi. on üç Kasım, aşk ve ilişkilerde dönüşüm. on beş Kasım, Jüpiter'in destekleyici açısı, refahın doruğu. on altı Kasım, yeni bağlar, ruhsal eş enerjisi, kalp açılımı. Sevgili boğalar, on on altı Kasım haftası, evren size diyor ki, artık kendi değerini hatırla. Bolluk, dışarıdan gelen bir mucize değil, senin içsel güveninden doğan bir titreşimdir. Bu hafta yaşamınızda hem duygusal hem de finansal bir yeniden yapılanma sürecine giriyorsunuz. Kökleriniz sağlam, yönünüz belli. Yeter ki güvenli alandan çıkmaya cesaret edin. Gökyüzü sizin tarafınızda. Sabır, strateji ve sevgiyle attığınız her adımın bereketi büyüyecek. Unutmayın, bolluk hak edişinle değil, farkındalığınla gelir. Ve bu hafta farkındalığınız, tıpkı Boğa burcunun doğası gibi sağlam, güçlü ve kalıcı.